Sizlerle birlikteyiz. Basın ofisinde yeni bir haftada, yeni bir haftanın ilk gününde yine canlı yayındayız ve bu canlı yayınımızda yine gündemi değerlendireceğiz. Geçtiğimiz haftanın son günlerine itibaren bugüne kadar yaşanan ve daha öncesine sarkan bir sürü konuda, çeşitli konularda sizlerle birlikte sohbet edeceğiz bugün de. Bugün biliyorsunuz 14 Haziran Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Amerika Devlet Başkanı Biden arasında bir görüşme olacak. Bütün siyaset, ekonomi, bütün alanlar bu görüşmeye kilitlenmiş durumda bugün. O görüşmeden bakalım neler çıkacak, nelerle karşılaşacağız. Bu merak konusu. Ancak ben bugünkü basınofisi.com'daki köşe yazımda bunu biraz hicveder, yani buna farklı yönden bakan kesimleri hicveder yönde kalem aldım yazımı. Yani orada görüşmenin kaç dakikada bitebileceğine yönelik bir tahminde bulundum ama hangi koşullarda, hangi şartlarda, kimlerin nasıl işine geldiği takdirde kaç dakikada biteceğine yönelik değerlendirmem vardı. Basınofisi.com'da bizi takip eden dostlarımız bu yazıyı muhakkak bugün okumuşlardır. Evet, biz sohbetimize devam edelim. Müsilaj konusu, yani bu denizlerdeki deniz salyası, yani deniz tabanındaki bitki örtüsünün inorganik maddelerle yoğun bir şekilde karşı karşıya kalmasının sonunda artık oksijen üretebilmek için kendiliğinden salgıladığı bir kimyevi madde, bakteri. Ancak o kadar yoğun bir kapsama var ki deniz tabanındaki bitki örtüsünü gereğinden fazla panikle üretiyor ve hatta deniz tabanındaki bitkiler kendi oksijen alanları dahi daralmış bir şekilde, yani ölüm noktasında bu salgıyı refleks olarak geliştiriyorlar. Bunun için mücadele edilmesi gereken üstten yapılan bir temizliğin ötesinde bu hiçbir şey yaramıyor. Dibi temizlemek, taramak gerekiyor. Bunun için de farklı üretilmiş bakterilerin oraya sevk edilmesi lazım. Açıktan geçen Marmara Denizi'nde açığından geçen gemilerin, tankerlerin daha doğrusu ve askeri gemilerin dip yağlarını boşaltmasıyla yıllar boyu boşaltmasının sonucunda hatta İstanbul'dan ve Körfez'den, Kocaeli'nden Marmara'ya akıtılan kontrolsüz lağımın buna neden olduğu bilim adamları tarafından açıklanıyor. Üretilecek bir bakterinin oraya denize verilmesiyle bunun 6 veya 8 ayda üstesinden gelince, ancak aksi takdirde bunun 2 yılı 3 yılı bulacağı yönünde görüşler var. Bilim adamı görüşleri, bilim insanı görüşleri var. Ancak biz bakalım bugünkü başlığımızda yer aldığı gibi bürokraside, siyasette ki sürece bakalım. Evet, bir dönemin etkili yetkili isimleri, meclis başkanları, bir döneme ait meclis başkanları, bakanları, başbakan yardımcıları, hatta Cumhurbaşkanlığı yapmış olan isme yakın, Sayın Abdullah Gül'e yakın isimlerden gelen, Abdullah Bey'den değil, çevresinden, yakın çevresinden gelen açıklamalara bakıldığında yine bu Sedat Peker ifşaatlarının videolarının etrafında döndürülen söylemler var. Şimdi akılları başlarına gelmiş olacak ki şimdi bunları yorumluyorlar. Sedat Peker bunların önünü açıyor. Bunlar da çeşitli yorumlar getiriyor. Yok derhal bakılmalı, incelenmeli, davalar açılmalı, tahkikatlar, soruşturmalar, kovuşturmalara başlatılmalı. Arkadaş adama sorarlar siz neredeydiniz? Yani siz üç maymun muydunuz yani döneminizde? O payeler, isimlerinizin önünde yazan payeler boşuna mıydı, yalandan mıydı? Yani siz maymun muydunuz? Yani üç maymunu mu oynuyordunuz siz? Sustunuz, görmediniz, duymadınız. Ve şimdi suç örgütü lideri denilen bir ismin açıklamaların arkasından mı gelmeliydiniz? Yani sizin çobanınız o mu olmalıydı? Sizin önderiniz o mu olmalıydı? Hanefi Avcı Sedat Peker ilişkisi üzerine bir iddia var. Bakın iddia diyorum kesinlikle. Yani bu iddia çeşitli sosyal medya mecralarında bir dönemler Hanefi Avcı'nın PKK'lı itirafçıları, tetikçileri Sedat Peker'e yönlendirdiğine dair, tanıştırdığına dair veya sunduğuna dair, işte o ilişkilerini, aradaki ilişkileri sağladığına dair iddialar var. Yani Hanefi Avcı kimdi? Hanefi Avcı Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Daire Başkan Vekilliği yaptı. İl Emniyet Müdürlükleri yaptı. Bilindiği kadarıyla başarılı alanında, teknik takip, dinleme alanında başarılı bir emniyetçiydi. Sonra yazmış olduğu kitap nedeniyle FETÖ aleyhinde, FETÖ'cüler aleyhinde yazdığı bir kitap nedeniyle Haliç'te yaşayan baronlar mı, Simonlar mı neydi unuttum, okuduğum halde unuttum, zihnim yorgun. Ondan gözaltına alındı o dönemde, hapiste yattı, sorgulamalara maruz kaldı. Ama Hanefi Avcı bugün çıkmış diyor ki Sedat Peker bildiklerinin %3'ünü dahi açıklamıyor veya %3'ünü dahi açıklamadı. Peki size sormazlar mı Hanefi Bey? Siz Sedat Peker'in bırakın tamamını da %5'ini açıklamasını ister misiniz? Yani Böyle iddialar da var. Hanefi Avcı ile ilgili bu tür yönde, bu yönde iddialar da var. Ama biz böylesine başarılı bir emniyetçinin böyle bir olayların arkasında duracağını tahmin etmiyoruz. Öyle bir şey iddiamız da yok. Yani tetikçileri, itirafçıları Sedat Peker'e bir dönem yönlendiren, tanıştıran Hanefi Avcı iddiaları var. Bu çeşitli mecralarda önümüze geldi bizim de. Yani bürokratlar bu şekilde. Bir döneme ait siyasi figürler, önemli isimler, yani aralarında bakanlık, hükümet sözcülüğü, meclis başkanlığı yapmış isimler var. Yani siz siyasetin gerçekten hani kendi o işte deniz tabanındaki bitkileri yaydığı gibi müsilaj mı yayıyorsunuz? Yani kendinizi korumak adına, kendinizi güvende tutabilmek adına bir şeyler mi yapmaya çalışıyorsunuz? Yoksa bu işlerden siz o en etkili, yetkili olduğunuz dönemlerde haberdar değil miydiniz? O zaman neden sustunuz? Dediğim gibi tırnak içerisinde tabii. Üç maymunu niye oynadınız diye de adama sorarlar. Arkasından medyaya bakalım. Bu dizi sektörüne bakmak lazım. Şu anda dizi sektörü Türkiye'de büyük bir çoğunlukta, yani yoğunlukta diyelim daha doğrusu, Suudi Arabistan kontrolündeki şirketlerin elinde. Bizim incelemelerimiz, bizim araştırmalarımız da bizi bu söylemimizden, bu öngörümüzden haksız çıkarmayacak boyutta. Türkiye'deki bir takım gelişmelerin öncesinde 3 ay, 5 ay, 6 ay öncesinde Suudi destekli yapımların toplumu, Türk halkını hazırladığına yönelik bir takım göstergeler, emareler var. Hatta bu dizilerin en yoğun şekilde satın alınarak yayınlandığı ülkeler arasında Suudi Arabistan görünüyor. Dizi isimlerini buradan vermek ne kadar uygun olur? O uygun olmaz. Ondan sonra mahkemelerde uğraşmayalım. Çünkü şu anda Basın Ofisi Facebook kanalındayız. Arkasından işte eleştiren siyasette de müsilaj dedik ya. Yani bir döneme dönelim. Biz balık hafızalıyız Türk toplumu olarak. Muhalefet yönüne bakalım. İsterseniz 2005'e gidelim. Yani 10 Mart, pardon 10 Aralık 2005'e gidelim. O dönemde 10 Aralık hareketinin bir gözden geçirelim, mercek altına yatıralım. O 10 Aralık hareketinde kimler varmış, hangi isimler varmış, onları bir gözden geçirelim. Bakalım orada ne demişler, ne söylemişler, ne yapmışlar 10 Aralıkçılar. Şimdi o Muhalefete buradan dolayısıyla esas Cumhuriyet Halk Partisi tabanına ve kitlesine, o vatansever inancına, inanç bütünlüğüne bağlı, sıkı sadakatle vatanına, milletine bağlı olan Cumhuriyet Halk Partisi tabanına sesleniyorum. 10 Aralık hareketini lütfen internetten bir araştırın. Kimler dahilmiş, kimler varmış, ne diyormuş 10 Aralık hareketi, neyi öngörüyormuş, neyi istiyormuş Türk siyasetinde, Türkiye'de. Mesela Kaboğlu yazmış. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kontenjanından milletvekili yapılan hukukçu Kaboğlu kaleme almış bunu. Canan Kaftancıoğlu seslendirmiş o dönemde 2005'te. Arkasından SODEV'in başındaki SODEV'ci Oğuzkan Salıcı'ya bakalım. O dönemlerde CHP kapatılmalıdır diyen Oğuzkan Salıcı kimmiş? Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerinden sorumlu olan Genel Başkan Yardımcısı Oğuzkan Salıcı neden CHP kapatılsın demiş. Arkasından Atatürk'le ilgili, Atatürk'ün tartışılmasıyla ilgili herhangi bir kıstasım duvarım yok türüne açıklama yapan da yine Oğuzkan Salıcı'ymış. O dönemden bugüne hazırlanan Cumhuriyet Halk Partisi nereye hazırlanmış, nereye evrilmek için hazırlanmış? Cumhuriyet Halk Partililer ne olur bunu inceleyin. 10 Aralık neymiş, 10 Aralık hareketi neymiş, orada ne öngörülüyormuş? Oradaki öngörülenlerle yapılması istenilenlerde, yani yabancılara Türkiye'de oy hakkı isteniyor. İşte Türkiye'nin Türk kelimesinin çıkartılarak başka bir isim konulması ve anılması isteniyor. Bu bir o döneme ait anayasa altyapısıydı bu 10 Aralık belgesi. 10 Aralıkçılar Hareketi'nin. Orada neler işleniyor? Türk dizileri dedik hazırlanıyor. Türk dizileri nasıl hazırlanıyor? Bir yarışma programında Yunanlı ve Türk gençlerin bir arada yarıştırıldıkları yarışmada bir Türk kızının Yunanlı gence aşık olması ve ona hizmet etmesi, ona çaylar kahveler sunması, götürmesi, ayağına kadar hizmet etmesi işlendi orada o yarışma programında. Ama kalkıp da Diyanet İşleri Başkanlığı veya bir kurum, bir dernek Türk kadınının eşine, çoluğuna, çocuğuna, kocasına aşık olan bir Türk kadınının kocasına bir ikram yapmasını kadına yönelik aşağılama, küçümseme diye ver yansın yapanların, ama bir Türk kızının bir Yunan gencine olan aşkı neticesinde ayağına kadar hizmet etmesi, ayağına kadar çayını götürmesi, ona yalvar yakar olması ve bunu yarışma adı altında sunulması milyonlarca kişi tarafından izlettirildi. Yabancı Damat dizisi vardı. Yine genel çizilen perspektif içerisinde komedi de vardı içerisinde ama o şekilde verildi. Ama bunun yanı sıra dediğim gibi 10 Aralık hareketi içerisinde yabancılara, yani Bulgar, Yunan gibi, Ermeni gibi yabancı olanlara, Türkiye'de akrabası bulunanlara oy hakkı verilmesiyle ilgili bir takım şeyler vardı o 10 Aralık belgesinin içerisinde. Ama onlara Türkiye'de oy hakkı verilmesini savunanlar <laughs> bugün Müslüman Suriyelilerin Türkiye'de yer almaları, Türkiye'de bulunmaları ile ilgili koparmadıkları sosyal medya kıyameti kalmıyor. Oraya bakmak lazım. Arkasından Ekrem İmamoğlu bugünlerde sus pus sessiz sakin bekliyor. Hiç bu toplara girmiyor, sokulmuyor. Önde Kılıçdaroğlu ve Kaftancıoğlu var. Bu iki figür yer alıyor. İmamoğlu'nu bu işlerin içerisine hiç mi hiç dahil etmiyorlar. Hiçbir şekilde sesini soluğunu çıkarmasına izin vermiyorlar. Diyorlar ki Sedat Peker nerede? Sedat Peker nerelerde? Neden sessiz? Niye yayın yapmıyor? Sedat Peker 14'ünü bekliyor. Yani bugünü bekliyor. Bana göre. Bunun 14'ünün arkasından yine videolarına başlayacaktır. Bir sürü şey dile getirecektir. Yani biz hülasa ne olursunuz bunu yıllardan beri sizlerden rica ediyoruz. Vatandaşlarımızdan rica ediyoruz. Öngörü, analiz, analitik zekamızı tek organdan değil, tek yerden değil, size sunulan bir şeyi bunu bana niye verdiler, bunu bana niye sundular veya bunu niye yayınlıyorlar diye biraz olsun şüpheci bakmamız gerekiyor. Yani işte 10 Aralık hareketçileri Yunanlara, Bulgarlara veya Ermenilere, Rumlara, Türkiye'de irtibat olanlara oy hakkı demişti. Peki soruyoruz, İstanbul'a hareket ordusunun içerisine dahil ettikleri büyük çoğunluğu Yunan, Bulgar, Rum çeteciler değil miydi? Ermeni çeteciler değil miydi? Oradan hapishanelerden, ipten kazıktan kurtulmuşları, kopardıklarını hareket ordusunun içerisine dahil edip İstanbul'a sokmadılar mı? O hareket ordusunun başında kim vardı? Enver Paşa vardı. Ama vatan haini miydi? Asla değildi. Asla ve kata değildi. Hatta şehit edilmiştir. Şehittir Enver Paşa sonunda. Ama Enver Paşa dahi Rum, Bulgar çetecilerinden, Ermeni çetecilerinden teşkil ettirilmiş bir ordunun başına geçerek İstanbul'a girmişti. Yine soruyoruz bu tip düşünenlere, ya siz İngiliz'i, emperyalistleri, Yunan'ı denize döktüyseniz, düşmanınızı denize biz döktük onları diyorsanız, ya sizin Osmanlı'yla ne zorunuz var? Osmanlı Devleti'yle ne zorunuz var?
Hatta biraz daha ileri gidelim. Türk halkıyla ne sorunumuz var? Bunu lütfen tırnak içerisinde söylüyorum. Kimse farklı yerlere çekmesin, farklı yönlendirmesin. Bizim istediğimiz sadece ve sadece analitik zeka, değişik ve çeşitli kaynaklardan bilgi edinerek bunların analizini yapmak, sentezine varmak, kör kör parmağın gözüne davranmamak. Üzerinde hassasiyetle duruyorum. 10 Aralık 2005 hareketinin altında imzası olanlar, yayınlayanlar, kalem alanlara bakın. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin nerelerine gelmişler? 15 yıl içerisinde bu hareketin temsilcileri, sözcüleri nereye kadar gelmiş Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde? O gün ne söylüyorlarmış, bugün ne söylüyorlar? İşte kalem alan kim dedik? Kaboğlu dedik. FETÖ'nün Ergenekon operasyonlarını başlattığında o bildiriye destekleyen bildirinin altına imza atan isimlerden bir tanesiydi. Bu alın size örnek. Girin Google'da lütfen 10 Aralık 2005 hareketini bir bakın, bir inceleyin. Neler varmış, kimler varmış, bugün onlar neredeymiş. Bir oradan da bir araştırma bakalım. Biz bir yorum yapmıyoruz. Daha fazla üzerine yorum yapmak istemiyoruz. Bu diziler konusuna özellikle dikkat çekmek istiyoruz. Dizileri gözden geçirmenizi. Televizyona çıkan, şimdi boy gösteren Sedat Peker videoları üzerinden yorum yapanları, görüş bildirenleri, ahkam kesenleri bir tarafa bırakın. Siz kendiniz bu iletişim çağında, bu bilişim çağında siz kendiniz araştırın, inceleyin. Onlar zamanında ne söylemişler, bugün ne söylüyorlar, ne sarf ediyorlar. Onlara da bakın. İşte az önce söylediğim ki tamamen iddiadır. Sedat Peker'e vakti zamanında itirafçıları, tetikçileri götüren, yollayan, tanıştıran, sunan Hanefi Avcı iddiaları vardı. Şimdi o Hanefi Avcı çıktı. Sedat Peker bildiklerinin %3'ünü anlatmıyor. Sedat Peker'e geçtik Sayın Hanefi Avcı. Siz bildiklerinizin %3'ünü değil, %2'sini, %1,5'unu anlatın. Ama bugüne kadar anlattığınız gibi değil. Hiçbir şeyi, her şeyi külliyen saklamadan etmeden isimleriyle, yerleriyle bütün her şeyi Gazi olaylarından başlayın. Çok da geri gitmeyelim. Siz anlatın Hanefi Bey. Sedat Peker'in bildikleri sizin bildiklerinizin yanında gözleri yaşarır Sedat Peker'in bildiklerinin. O işin o tarafını biliyor, siz her tarafını biliyorsunuz. Ve Sedat Peker'in çocukları yanında, ailesi yanında bu FETÖ'cüler FETÖ'cülerini yapıyor. Yok operasyon yapıldı, çatışma çıktı, şu oldu, bu oldu. Her ne olursa olsun Sedat Peker'in yavruları, evlatları yanında, yanı başında. Hanımı, eşi, hanımefendisinin yanında Sedat Peker'in. Yani öyle çatışmalarla, çatarlı, patarlı, atarlı Sedat Peker İşte bunlar öyle gerizekalı ki bu FETÖ'cüler. Sedat Peker çatışma çıkmış. Sedat Peker o yavrularına, evlatlarına zarar gelmemesi için öyle bir durum karşısında dahi kendisini ön plana atar ve işi oraya aksettirmez. O hassasiyetteki her baba gibi yanında evlatları var, çocukları var. Allah onları kötü işlerden korusun. Herkesin evlatlarını koruduğu gibi. Bizler her şey olabiliriz. Her şeyi yapabiliriz ama evlatlarımız, günahsız yavrularımız, dünyadan bir haber sabi evlatlarımızın hiçbir konuda hiçbir şekilde günahları yok. Türk devleti de kalkıp da bazılarının anlattığı gibi bu FETÖ'cü hokkabazların, yamyamların anlattığı gibi yok Sırp mafyasıymış, yok tetikçilermiş, paralı güçlermiş, paralı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, yani bu kadar basitleşmiş ki bunlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bu kadar basit hale getirebileceklerine inanacak kadar. Yani koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir kahveye, köy kahvesine gidip sen gelip de bunları bir hafta içerisinde o hale getiremeyecek Türk devleti gidecek Sırp tetikçilerle, yok Rus tetikçilerle, şunlarla bunlarla, bunların yani artık şizofrenlerin boyu hafsalası almıyor insanın. Bunlar kendi taktiklerini Türk devletinde aynı şekilde bunlar gibi aşağılıkça, kahpece uygulayacağını düşünüyorlar. Evet, Sedat Peker bulunduğu yerdeki ülkenin yetkilileri tarafından sohbete davet edilmiş, görüşmeye davet edilmiş kendi ifadelerine göre. Öyleyse ona inanacağız. Görüşmüşler, etmişler. Türkiye ile ilgili uluslararası alanda aranmamasına dayanarak herhangi bir turist muamelesi gördüğüne dair açıklamaları var. Bakalım ne olacak, sonucunu göreceğiz ama Erdoğan-Biden görüşmesinin hemen arkasından Sedat Peker'den videoların geleceğini düşünüyoruz. Gelsin olur, gelmesin olur. Yani bu işin de hasreti müptelası da değiliz. Hani derler ya AMA tabiri müptezeli <laughs> değiliz yani. Ama orada bahsettikleri bütün Türkiye merak ediyor. Türkiye aslında bunların hepsini biliyor. Ama duymak istiyor, izlemek istiyor, seyretmek istiyor. Bir bakıma da bu süreç içerisinde, bu sıkıntılı günler içerisinde biraz da eğlence oldu gibi geliyor Türk milletine. Bakalım sonu hayır olsun inşallah diyelim. Ve Basın Ofisi YouTube kanalına abone olmayı unutmayalım. Çok sağ olun, çok var olun. Bizim bir videomuzu 70-80 bin izlenme seviyesine kadar taşıyan sizlerden Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. 70-80 bin izlenen bir videoda bizim de sorumluluğumuz, size karşı olan sorumluluğumuz muhakkak artıyor. Daha da artıyor sorumluluk bilincimiz. Ama Basın Ofisi Facebook sayfasındaki bu paylaşımı, bu yoğunluğu YouTube sayfasında da sizlerden rica ediyoruz. Allah'a emanet olun. Allah sizi sevsin, sevindirsin ve sevsin efendim. Görüşmek üzere.